oldu bilayım ni şeytanın bismillahirrahmanirrahim elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselam ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Üstadımız Kastamonu layıkasında 122. sayfada Envar Neşriyat'ta bir mektup var. Uzun mektup da. Onun son kısmını okuyacağız biz. Diyor ki üstadımız ben tahmin ediyorum ki bütün küreyi arzın bu yangınında ve fırtınalarında hussen o zaman ikinci dünya savaşı olmuş ne kargaşalar ne ölümler ne kıyımlar ne yıkımlar yani az önce anlatıldığı gibi harp ve hicret içinde kaynayan bir mi aynen yani öyle bir dönem küreyi arzın bu yang. bir de bu maddi bir de o diyelim ki hem dünyada hem hususan Türkiye'de öyle dinsizlik akımları olmuş onlar da yangın yani. Onlar da insanların hususan gençlerin ruhlarını yakmış yani. Hani o cümle ne kadar harika diye üstadımız diyor. Karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor. İmanın tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye İmanımı kurtarmaya koşuyorum. Yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var diyor. O müthiş yangın hadisesi karşısında bu küçük hadise bir kıymet ifade eder mi? Dar düşünceler, dar görüşler. Evet ben tahmin ediyorum ki bütün küre-i bu yangınında ve fırtınalarında. Şimdi de işte Covid, Movid hastalıklar, musibetler yani. Selameti kalbini ve istirahatı ruhunu muhafaza eden ve kurtaran yalnız hakiki ehli iman ve ehli tevekkül ve rıza. Demek bütün bu karmaşalardan, bütün bu maddi manevi yangınlardan selamette olan kimlermiş? Hakiki ehli iman ve ehli tevekkül ve rızadır. Bunların içinde de en ziyade kendini kurtaranlar Risale-i Nur'un dairesine sadakatle girenlerdir. Neden? Niye böyle? dedi. İspatı delili nedir? Çünkü bunlar nur talebeleri. Risale-i Nur'dan aldıkları imanı tahkiki derslerinin nuruyla ve gözüyle. Ha! Nur talebeleri ne yapıyormuş? Risale-i Nur'dan aldıkları tahkiki iman derslerinin nuruyla ve gözüyle ne görüyorlarmış? Her şeyde rahmeti ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp Allah Allah. Demek o imanı tahkiki nuru. Hani az önce okuduk ikinci nükte Ad isminin tecellisi, bütün kainatın her yerinde öyle hassas bir ölçü, öyle hassas bir denge var, sistem, düzen, mizan, intizam var. Yani her şeyi kaplamış bir adalet var. Allah Allah. O zaman başına gelen her şeyde de ne var? Bir adalet var. Yine orada saydı her şeyi kuşatan rahmet dedi. İmanı tahkiki dersleri bize gösteriyor, nuruyla ve gözüyle gösteriyor ki her şeyi kuşatmış bir merhamet var. O zaman eğer biz bu Risale-i Nur'un verdiği tahkiki iman derslerinin nuruyla ve gözüyle bakabilirsek ne göreceğiz? Her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü görüp devam ediyor. Her şeyde kemali hikmetini. Ne görecek? Her şeyde Allah'ın hikmetinin kemalini görecek. Her şey hikmetlerle dolu. Hikmetsiz, abes, saçma, lüzumsuz, faydasız, menfaz hiçbir şey yok. Allah Allah. Ne dedi? Kemali hikmetini, acayip geldi, cemali adaletini. Her şeyde de adaletinin güzelliğini, müşahede ettiklerinden. aa neydi bir her şey, neydi Risale-i Nur'un kazandırdığı o tahkiki imanın nuruyla ve gözüyle ne vardı her şeyde rahmet-i ilahinin izini özünü yüzünü görecekti sonra neydi e, hikmeti kemali hikmetini görecekti cemali adaletini müşahede edecekti Peki bütün bunları müşahede edince kemali teslimiyet ve rıza ile rububiyet ilahiyenin icraatlarından olan musibetlere karşı Allah Allah teslimiyetle gülerek karşılıyorlar. Şu tabire bir daha rububiyet ilahiyenin icraatlarından olan musibet. Demek musibetler neymiş? Allah'ın terbiyesiymiş. Allah insanı, insanları, insanların duygularını, hissiyatlarını, hayatlarını, kalplerini, ruhlarını terbiye ediyor. Neyle? Musibetlerle. O zaman nedir o? İnsanı terakki ettiriyor. İnsanı cennete layık bir kıymete, evsafa taşıyor. O zaman çok güzeldir. Allah Allah. Evet. Demek e, Risale-i Nur'dan aldıkları nur talebeleri, imanı tahkiki derslerinin nuruyla gözüyle her şeyde rahmet-i ilahiyenin izini, özünü, yüzünü gördü. kemal hikmetini, cemal adaletini müşahede etti. Sonra ne yaptı? Kemali teslimiyetle ve rıza ile rububiyet-i ilahiyenin icraatlarından olan, icraatından olan musibetlere karşı teslimiyetle gülerek karşılıyorlar, rıza gösteriyorlar. Ve merhamet ilahiyeden daha fazla şefkatlerini sürmüyorlar ki elem ve azap çeksin, çeksinler. İşte buna binaen değil yalnız hayat uhreviyenin, belki dünyadaki hayatındaki saadet ve lezzetini isteyenler, hadsiz tecrübelerle, yani sade ahiret hayatının saadeti değil, dünyadaki hayatındaki saadet ve lezzetini isteyenler hadsiz tecrübelerle Risale-i Nur'un imani ve Kur'ani derslerinde bulabilirler ve buluyorlar. Allah tam bulanlardan etsin inşallah. Evet. Ee, bir tane de yine buna benzer e, bir mana şu alarda yine en vardı 299. sayfada üstadımız uzun yine bir mektup bir sayfalık da biz yine atlayalım en sonunu okuyalım. Yine diyor ki üstadımız yukarıdakine benzer bir ifade tahmin ederim Şimdi küre-i arzda Risale-i Nur şakirtlerinden kalben ve ruhen ve fikren daha az sıkıntı çeken yoktur. Çünkü kalp ve ruh ve akılları imanı tahkikin nurlarıyla sıkıntı çekmezler. Allah Allah. Hani e, 20. mektubun ikinci kelimesinde vahdehu kelimesi ne yapıyordu insanı? E, bütün kainatın o karmaşasından, keşmekeşinden, ızdırabından kurtarıyordu. Çünkü vahdehu manen der Allah birdir. Başka şeylere müracaat edip yorulması sayıyor sayıyor. Sonra diyor ki sultanı kainat birdir. Her şeyin anahtarı onun yanında. Her şeyin dizgini onun elindedir. Her şey onun emriyle halledilir. Onu bulsan her maklubunu buldun. Hadsiz minnetlerden, korkulardan kurtuldun. Allah Allah. Ne? İşte imanı tahkiki. İmanı tahkiki nurlarıyla sıkıntı çekmezler. Maddi zahmetler ise Risale-i Nur dersiyle hem geçici, hem sevaplı, hem ehemmiyetsiz, hem hizmet-i imaniyenin başka bir mecrada inkişafına vesile olmasına bilerek şükür ve sabırla karşılıyorlar. Subhanallah. Yani bu bu e, Covid, koronanın da bir şeyi de bu oldu değil mi? Yani eskiden ne o biz Adapazarında burada bulunan cemaatle ilçelerde, köylerde işte arada sırada yani yakın vilayetleri ziyaret, oradaki derslere iştirak edebiliyorduk. Şimdi ne oldu? O hastalık vesilesiyle işte sokağa çıkma yasakları şunlar, bunlar. Ne oldu bu internet vesilesiyle? Ne oldu? Bütün dünya ile bir nevi irtibat ve alaka hasıl oldu. Yani az önce derste bir önceki derste Fransa'dan selam göndermiş kardeşler. Oradan seyrediyoruz diyorlar. İşte burada yazıyor ben tam da göremiyorum burada ama Türkiye'nin böyle vilayetlerinden hep selam gönderiyorlar. Biz de buradayız diyorlar yani. Ne oldu? Maddi sıkıntı, zahmet başka başka nimetlerin de açığa çıkmasına vesile oldu. Evet. Ne dedi? Risale-i Nur dersiyle maddi zahmetler ise hem geçici hem sevaplı hem ehemmiyetsiz hem hizmeti imaniyenin başka bir mecrada inkişafına vesile olmasını bilerek şükür ve sabırla karşılıyorlar. İmanı tahkiki dünyada dahi medarı saadettir diye halleriyle ispat ediyorlar. Yani bu hal kelimesi çok mühim. Yani sadece ağızları böyle olacak, şöyle olacak, böyle kabul et, böyle inan, böyledir değil. Halleriyle. Allah Allah. Cenab-ı Hak bu imanı tahkikiyi halimize, kalimize, tavrımıza, ahlakımıza sirayet ettirsin. Hani tarihçe hayatta, barla hayatında çok antika bir tabir var ya, diyor da lisanın, Kur'an'ın ayetlerini, aleme duyururken hal ve etvar ve ahlakın da onun manasını neşretsin. Lisanı halin ile de Kur'an'ı oku. Allah Allah. Onun için dedi halleriyle ispat ediyorlar. Evet Mevla görelim neyler. Neylerse güzel eyler deyip metinane, sağlam, güçlü, kuvvetli bu fani zahmetleri baki rahmetlere tebdile çalışıyorlar. Subhanallah. Demek ki bu fani zahmetler ne için bize verilmiş? Baki rahmetlere çevirmek için. Sabrettikçe, şükrettikçe eksi gibi görünen, negatif gibi görünen haller ebedi saadette ebedi mükafatlara, ebedi cisimlere, eşyalara vesile oluyor. Subhanallah. Böyle yine tatlı bir şey geldi hatırıma. Yine e, şualarda 13. şuaydı yanlış hatırlamıyorsam 14'te olabilir. Üstadımız abilere yazdığı bir mektupta diyor ki inşallah diyor zahmetin noktasını siler rahmet yapmaya vesile olursunuz diye. Ben böyle nurları ilk tanıdığım zaman bir türlü anlayamadım onu yani. Zahmetin noktasını silmek ne demek yani? Subhanallah. Sonra yani böyle Risale'leri okumaya başladık. Arkasından Osmanlıcayı da okumaya başladık. Aa bir gördüm ki meğer zahmetle rahmet arasında bir tane nokta farkı var. Demek aslında bütün zahmet o nokta gibi. O noktayı silsen ne oluyor? Rahmet oluyor ya. Subhanallah. Onun için ne dedi? Bu fani zahmetleri baki rahmetlere tebdile çalışıyorlar. Cenab-ı Erhamür Rahim'in onların emsallerini çoğalsın, Biz de onlardan etsin inşallah önce. Bu vatana medarı şeref ve saadet yapsın. Onları da bizleri de bütün sevdiklerimizi de cennet-ül firdevste saadet-i ebediyeye mazhar eylesin. Amin. Hani bitti diye sevindiniz ama bir mektup daha inşallah okuyacağım. Ee, o da ha hani yine buradaydı şu ağlarda. Evet şu ağlarda. Bakalım kaçtı sayfa. Ee, 322 herhalde. 322. Yani o az önce o emsallerini çoğalsın, şimdi fert olarak da üstad misal verecek. Hapishanedeki ağabeylerin o sıkıntı, zahmetlere karşı nasıl mukavemet göstermişler, nasıl davranmışlar, o Risale-i düsturlara nasıl riayet etmişler, e, okuyalım şöyle diyor. Çok tecrübelerle ve bilhassa bu sıkı ve sıkıntılı hapiste, katî kanaatım gelmiş ki Risale-i Nur ile çok mühim bir kaide Risale-i Nur ile kıraaten okuyarak ve kitabeten yazarak iştigal meşguliyet sıkıntıyı çok hafifleştirir, ferah verir. Demek Risale-i Nur'la meşguliyet ne yapıyor ki? insanın sıkıntılarını, dertlerini alıyor yerine bir ferah, bir huzur, bir saadet veriyor. Meşgul olmadığım zaman o musibet tezahüf edip, artıp, ziyadeleşip, lüzumsuz şeylerle beni müteessir eder. Bir daha okuyayım. Kat'i kanaatım gelmiş ki, Risale-i Nur ile kıraatel ve kitabetel iştigal sıkıntıyı çok hafifleştirir, ferah verir meşgul olmadığım zaman o musibet teza'uf edip lüzumsuz şeylerle beni müteessir eder. Bazı esbaba binaen, bazı sebeplere binaen, oradaki hapishane sistemindeki bazı sebeplere binaen ben en ziyade hüsrevi ve hafız Ali rahmetullahi aleyh tabi o zaman yeni vefat ettiği için üstad koymuş ki şimdi hüsrev abiler, tahir abiler hepsi vefat etmişler. Cenab-ı Hak ebediyen rahmet eylesin şefaatlerine mazhar eylesin. Onların güzel ahlaklarıyla bizlerin de ahlaklanmasını nasip etsin inşallah. Ne dedi Hüsrevi ve Hafız Ali ve Tahiri'yi sıkıntıda tahmin ettiğim halde en ziyade temkin. Allah Allah. Yani böyle telaş etmeyen, ölçülü dengeli hareket eden ve teslim ve rahatı kalp onlarda ve beraberlerinde bulunanlarda görüyordum. Acaba neden der idim? Şimdi anladım ki. Yani bizde en ziyade temkin, teslim, rahatı kalp bizde olsun, etrafımızda, ailemizde, çevremizde olsun istiyorsak neler yapmamız lazımmış? Acaba neden der idim? Şimdi anladım ki onlar bir, hakiki vazifelerini yapıyorlar. Demek ki birinci sırada hakiki vazifeni yapacaksın. Vazifenin haricindeki şeylerle meşgul olmayacaksın. Hakiki vazifeni yaptığın zaman, o zaman işte sıkıntı olmuyor, dert olmuyor, keder olmuyor. Bilakis onun yerine temkin oluyor, teslimi kalp oluyor, ferahı ruh oluyor, Hakiki vazifelerini yapıyorlar. Demek bir, hakiki vazifelerimizi yapacağız. Allah Allah. Malayani şeylerle, faydasız, lüzumsuz, gereksiz şeylerle iştigal etmediklerinde, ikinci maddede de bu, bu var, malayaniyatla meşgul olmayacak. Çünkü, üstadımız diyor, malayaniyatla meşguliyet maksadı geri bırakır. Yine Peygamber Efendimiz buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Bir müminin malayani şeylerle meşgul olmaması imanının kemalindendir diyor. Subhanallah. Malayani şeylerle iştigal etmediklerinden, meşgul olmadıklarından antika kaza ve kaderin vazifelerine karışmadıklarından. Şimdi biz kaderi bilmiyoruz. Kaderi biz ne zaman anlıyoruz? Kaza ile anlıyoruz. Yani o kader tahakkuk etti. Vücuda geha demek bu kadermiş. Cenab-ı Hakk'ın demek ilminde bu yazılıymış, kayıtlıymış. O zaman önce zaten dedi kaza dedi. Önce kaza ve kaderin vazifelerine karışmadıklarında. E kader de kaza da Allah'a ait. E o zaman niye ona itiraz edelim? Niye onunla meşgul olalım? Neden öyle oldu? Neden böyle olmadı? Niye meşgul olalım? Bak o abiler hiç meşgul olmuyorlar. Kaza ve kaderin vazifelerine karışmadıklarından çok antika. Enaniyetten gelen hotfuruşluk. Allah Allah o benlik duygusundan gelen sadece kendini beğenme. Sadece kendine kıymet ve ehemmiyet verme ve tenkit Kutfuruşluğun arkası tenkit ve telaş etmediklerinden Allah Allah enaniyetten gelen kutfuruşluk ve tenkit ve telaş etmediklerinden temkinleriyle ve metanet o metin olmaları, güçlü, kuvvetli, istikametli olmaları, metanet ve itminanı kalpleriyle kalplerinin tam mutmain, tam doymuş, tam tatmin olmuş haliyle Risale-i Nur şakirtlerinin yüzlerini ak ettiler. Maşallah. Zındıkaya karşı Risale-i Nur'un manevi kuvvetini gösterdiler. Cenab-ı Hak onlardaki nihayet tevazu ve mahfiyette tam izzet ve kahramanlık seciyesini umum kardeşlerimize, inşallah bizlere, ailemize, sevdiklerimize, dostlarımıza da teşmil ettirsin. Amin. Allahu Ekber. Şeytanı Rjeem. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، فلا للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ve tüb ya Mevlana inneke entet tevvahur rahim ve ehdina ve fikna ilel hakkı ve ila tarikim müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve afir zunubena bi fazlike ve keremike ya eklemel eklemin Allahümme zeyyinna bi ziynetil Kur'an ve ekrimna bi kerametil Kur'an ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hılatil Kur'an ve edhilnel cennete bi şefaatil Kur'an ve afina min kulli belayid dünya ve azabil ahireti bi hürmetil Kur'an. Amin ve afina min kulli belai dunya ve azabil ahireti bi hürmetil kur'an amin allahumme cealil kur'an elenafi fid dunya karina ve fil kabri munisa ve fil kıyameti şefia ve ala sıratı nura ve fil cenneti refika ve minen nari sitren ve hicaba ve ilel hayrati külliha delilen ve imama bifadlike ve cudike ve keremike ya kerim Allahum mehdina bi hidayetil Kur'an ve neccina minen niran bi kerametil Kur'an ve erfa derecatina bi faziletil Kur'an ve keffir anna seyyiatina bi tilavetil Kur'an ya zel fazli vel ihsan Allahumme tahhir kulubena Allahümme tahhir kulubena vestür stür veşfi merdana ve duyunena ve beyyid ucuhena ve erfa derecatina ve erham abayina ve ümmehatina ve aslih dinena ve dünyana ve şeddit şemle adayina ve hafaz ehlena ve emvalena ve biladena min cemi'il afati vel emrazi vel belaya ve sebbit akdamena ve ansuruna alel kavmil kafirin bi hürmetil Kur'an-ı Lazim. Allahümme ve avsil febâbe mâ kara'nâhu ve nûre mâ televnâhu bâdel kabûli Hediyeten ila ruhi seyyidina Muhammedin sallallahu ta'ala aleyhi ve sellem ve ila ervahi cemi'i ihvanihi minel enbiyai vel murselin salavatullahi ve selamuhu aleyhim ecma'in ve ila ervahi elihi ve evladihi ve zvacihi ve sahabihi ve etba'ih ve cemi'i zürriyatihi rıdvanullahi ta'ala aleyhim ecma'in ve ila ruhi bedi Bediüzzaman Said Nursi ve ervahi cemiyetullah ve ihvani ve ila ervahi abaina ve ümmehatina ve ihvanena ve ahavatina ve evladina ve akribâenâ ve ahibbaina ve istikaina ve satidina ve meşayihina ve limen kâne lehu hakkun aleyna. Üzerimizde kimlerin hakkı varsa her birine de hediye eyledik. Ve <müldüm> ila ervahi cemiyel müminine vel müminat vel müslimine vel müslimat el ahyai minhum vel envat ya kadiyel Hajat ve ya mücibet davat istecib duaena bir rahmetike ya erhamer rahimin ve selamun alel mürselin ve elhamdülillahi rabbil alemin cümle geçmişlerimizin ruhlarına Allah rızası için el fatiha